Merhaba, bu bölümde Türkiye'de bir iş yapıyorsanız bilmeniz gereken en temel konulardan birine dalıyoruz: ticari ve muhasebe belgeleri. İşe her şeyi tek bir cümlede özetleyen o meşhur atasözüyle başlayalım, değil mi? Söz uçar, yazı kalır. İşte ticarette bu kural altın değerindedir. Çünkü her işlemin bir kanıtı, bir kaydı olmak zorunda. Peki yol haritamız nasıl? Konuyu beş basit adıma böldük. Önce neden diye soracağız, sonra yasal çerçeveye bakacağız, ardından V U K ve T T K kapsamındaki belgelere ve son olarak dijital dönüşüme göz atacağız. Muhasebe belgeleri sizin ticari faaliyetlerinizin parmak izi gibidir. Bir mal sattığınızda, bir hizmet verdiğinizde ya da bir harcama yaptığınızda geride bıraktığınız o resmi kayıttır. Yani her işlemin arkasında bakın bu gerçekten oldu ve kanıtı da burada diyebileceğiniz bir iz olmalı. Peki bu belgeler tam olarak ne işe yarıyor? Dört ana görevi var diyebiliriz. Birincisi ve en önemlisi resmi kanıt olmaları. İkincisi kayıtlarınızın doğru ve güvenilir olmasını sağlamaları. Üçüncüsü herhangi bir denetimde yasal olarak sizi güvence altına almaları ve son olarak da bu verilere bakarak şirketinizin geleceği için daha sağlam kararlar almanıza yardımcı olmaları. Peki bu belgelerin kurallarını kim koyuyor? İşte burada sahneye iki önemli kanun çıkıyor. Vergi Usul Kanunu, yani kısaca V U K ve Türk Ticaret Kanunu, yani T T K. Bu ikisi arasındaki farkı şöyle düşünebilirsiniz. V U K sizinle devlet, yani vergi dairesi arasındaki oyunun kurallarını çizer. Fatura kesmek, defter tutmak gibi konular hep V U K'un alanına girer. T T K ise sizin diğer şirketlerle, müşterilerle, yani piyasanın kendisiyle olan ticari ilişkilerinizi düzenler. Yani biri vergi için, diğeri ticaretin akışı için var. Şimdi çok önemli bir detay, saklama süreleri. Vergi Usul Kanunu diyor ki, bu belgeleri düzenlediğiniz yılı takip eden yıldan başlayarak tam beş yıl boyunca saklamak zorundasınız. Neden? Çünkü vergi dairesi geriye dönük bir inceleme yapmak isterse o belgeleri sizden isteyecektir. Ama dikkat, tam beş yıl tamam derken Türk Ticaret Kanunu devreye giriyor ve hayır, on yıl saklayacaksın diyor. Ticari bir uyuşmazlık çıkarsa diye bu süre daha uzun tutulmuş. O yüzden kural basit, siz her zaman işinizi sağlama alın ve on yıllık saklama süresini baz alın. Uzun olan neyse o geçerlidir. Tamamdır, yasal çerçeveyi anladık. Şimdi gelelim işin pratiğine. Vergi Usul Kanunu'na göre cebimizden, ofisimizden eksik olmayan o temel belgeler neler? Gelin en sık kullanılanlara bakalım. Fatura ticaretin alfabesindeki A harfi gibidir. Sattığınız bir malın ya da verdiğiniz bir hizmetin karşılığında müşterinizin size ne kadar borçlu olduğunu gösteren o resmi belgedir, olmazsa olmaz. Fatura keserken dikkat etmeniz gereken birkaç kritik kural var. Mesela malı teslim ettikten sonra veya hizmeti verdikten sonra faturayı kesmek için en fazla yedi gününüz var. Bu yedi gün kuralı çok önemli, aman atlamayın. Ayrıca her zaman en az iki nüsha hazırlamanız gerekiyor.
Kimlerin fatura kesmesi gerektiği de kanunda net. Birinci ve ikinci sınıf tüccarlar ve defter tutan herkes bu kurala uymak zorunda. Peki ya malı sattığınız ama faturasını daha sonra keseceksiniz? İşte o zaman devreye sevk irsaliyesi giriyor. Mal kamyona, kargoya yüklendiği anda yanında mutlaka bir sevk irsaliyesi olmalı. Bu belge o malın yolda olduğunun resmi kanıtıdır. Bir de gider pusulası var. Bu biraz ilginç bir belge. Diyelim ki vergi mükellefi olmayan birinden hizmet aldınız. O size fatura kesemez, değil mi? İşte bu durumda siz, yani alıcı taraf, bir gider pusulası düzenliyorsunuz. Yani aslında bu sizin kendi kendinize kestiğiniz bir nevi ters fatura gibi. Bu sayede o harcamayı resmi olarak kayıt altına almış oluyorsunuz. Vergiyle ilgili temel belgeleri gördük. Şimdi rotamızı Türk Ticaret Kanunu'na çevirelim ve ticarette ödeme ve borç ilişkilerinde kullanılan o kıymetli evraklara bakalım. Karşımıza üç temel oyuncu çıkıyor. Bono, poliçe ve çek. Bu üçü sık sık birbirine karıştırılır. Hangisi ne işe yarıyor, aralarındaki fark tam olarak ne? Gelin bu kafa karışıklığını giderelim. İşte bu tablo aralarındaki farkı çok güzel özetliyor. Bakın, en temel ayrım şu. Bono'da da sadece iki taraf var. Borçlu ve alacaklı. Borçlu, sana şu tarihte ödeyeceğim diye bir senet imzalıyor. Poliçede ise işin içine üçüncü bir kişi giriyor. Bir taraf diğerine, benim borçlu olduğum kişiye sen ödeme yap diyor. Çek ise hepimizin bildiği gibi doğrudan bankaya verilen bir ödeme talimatı. Yani gördüğünüz gibi her birinin işlevi ve tarafları farklı. Peki tüm bu kağıt belgeler, dosyalar, artık dijital çağdayız, hala böyle mi devam ediyor? Elbette hayır. Şimdi gelelim işin en modern kısmına, dijital dönüşüme, yani e-belgelere. Sahi, kağıt belgeler yavaş yavaş tarih mi oluyor? Evet, kesinlikle öyle bir döneme girdik. Teknoloji sayesinde artık neredeyse her belgenin bir elektronik versiyonu var ve bu dönüşüm artık bir seçenek değil, birçok işletme için bir zorunluluk. Burada önemli bir noktayı vurgulamak lazım. E-belge demek, kağıt faturanın taranmış hali demek değil. Bunlar, Gelir İdaresi Başkanlığı'nın standartlarına göre elektronik ortamda oluşturulan, hukuken kağıt belge ile birebir aynı geçerliliğe sahip resmi dokümanlar. Peki neden e-faturaya geçelim? Avantajları saymakla bitmez. Bir kere kağıt, baskı, posta, arşivleme gibi bir sürü maliyetten kurtuluyorsunuz. İnanılmaz bir hız ve verimlilik kazanıyorsunuz. Belgeleriniz çok daha güvende oluyor, kaybolma derdi yok. İstediğiniz an saniyeler içinde eski bir faturaya ulaşabiliyorsunuz. Üstelik çevreye de katkı sağlıyorsunuz. Daha ne olsun? O zaman son soru şu. Sizin işletmeniz bu dönüşüme ve geleceğe ne kadar hazır?